Kısaca hem kendimi hem derneğimizi de tanıtmış olayım. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği bin dokuz yüz on beş yılında kurulmuş. Ülke genelinde elli üç şubesi, kırk beş temsilciliği bulunan, kamu yararına çalışan, kanunla kurulmuş bir dernektir. Tamamı şehit aileleri ve gazilerden oluşan yirmi yedi bin üyesi vardır. Kendim de bir gaziyim. Yaklaşık on yedi yıldır bu camiada şube başkanlığı ve genel başkanlığı olarak görev yapmaktayım. Tabii ki bizler e, şehit aileleri ve gaziler olarak o acıyı anlatmamız, tekrar e, bugünleri gördükçe bu acıları e, dile dökmenin, anlatmanın asla e, yeterli olmadığını düşünüyoruz. Bu süreci iki bin on üçte de yaşayan bir insan olarak e, bazı e, durumları da biz kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. E, dilimiz döndüğü kadar geçtiğimiz hafta içerisinde de e, tüm şubelerimiz ve temsilciliklerimizle bu konuyla ilgili bir basın açıklaması gerçekleştirdik.
Hı hı.
Tabii sene iki bin on üçtü. Yine e, bir gün kalktığımızda e, birilerinin silah bırakmasıyla ilgili e, bir süreç başlatıldı. Bu süreçte e, birileri konuşuyordu ama yine aynı bugün de olduğu gibi şehit ailelerinin ve gazilerin hiçbir görüşüne yer verilmemişti. E, dediler ki bir grup çıkacak, ismi Akil Adamlar. E, bunlar gelecekler, görüşecekler dediler. Biz de şehit aileleri ve gaziler olarak, derneğin temsilcileri olarak bir yönetim kurulu olarak toplandık. Bir araya geldik. Ne yapalım? Görüşelim mi, görüşmeyelim mi diye. Ee, o dönemde bir şehit ailesinin bir gazinin evine gittiği zaman Tanrı misafiriyiz diye geldiklerinde e, yine kapılarını sonuna kadar şehit ailelerimiz, gazilerimizin açılacağı düşünülerek terör bitsin mi sorusuna şimdi olduğu gibi terörden en fazla canı yanan, en fazla canı acıyan bizlerin terörün en başta bitmesini isteyen kişiler olduğunu söyleyeceklerdir.
Hı hı.
Söyleyeceklerini düşünüp bunu da yine e, farklı şekilde kullanılacaklarını düşünerek biz kendimiz davet ettik. O dönemki e, bölgemize gelen, gelin konuşalım, bize bu süreci anlatın.
Gelin konuşalım dediniz.
Bu süreçte neyi planlıyorsunuz? E, neyi anlatmak istiyorsunuz? Hedeflediğiniz nokta ne? Ve bununla ilgili bir e, tavır var mı? Veya sizden istenen bir şey var mı? Karşılığında bir şey, bir konu beklenir mi diye. E, tabii gelenlerin hiçbirisi hiçbir şey bilmiyordu. Bize hiç anlatacaklar bir şey, e, anlatacaklar hiçbir şey yoktu ve biz kendilerine bunu sorduk. Dedik ki size bu işi yapmayın diyoruz. E, işte gazeteci yazardı o ekibin başındaki birisi.
Hı hı.
Dedi ki gazeteci ve yazarlık görevinizi bırakın.
Ama ailenizi geçindirmek için sizin bir e, geçim kaynağınıza ihtiyacınız var. Biz bu işi bırakın dediğimiz zaman size bir e, yeni bir iş imkanı sunmalıyız ki e, bu olsun. O dönem milyon dolar geliri olan örgütten bahsediyoruz. Silah kaçakçılığı, insan kaçakçılığı, uyuşturucu madde kaçakçılığı, akaryakıt kaçakçılığından geliri olan örgüt. Neyin karşılığında silah bırakacaklar?
Hı hı.
Bakın yapmayın. Bu bizim şehit ailelerimizin ve gazilerimizin canını acıtır. Bu bizi üzer. E, bugünleri biz e, görmek istemiyoruz diye tepkimizi dile getirdik ve sonuç sekiz yüzün üzerinde şehit, bir o kadar da gazi verdik. Yine bir gece artık istihareye mi yattılar bilmiyoruz. Birileri çıktı, eli kanlı bebek katili terör örgütünün liderinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek bir siyasi partinin grubunda konuşması söylenildi. Biz şehit aileleri ve gazilerimiz olarak ne olduğunu bilemedik. Yine yönetim bir araya geldik. Dedik ki arkadaşlar bunu kullanırlar. Birileri gider kol kola resim çekinir. Ee, bunu açıklamayı yapanlarla sonrasında şehit aileleri ve gaziler bu sürece destek veriyor denilir. Bizim adımız kullanılır dedik. O yüzden de bu açıklamayı yapan e, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'ndan randevu talep ettik.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızdan randevu talep ettik. E, bu konuyla görüşme yapabilmek için e, bakanlıklardan da e, siyasi parti yetkililerinden de randevu talep ettik. Ama bu konuyla ilgili bize hiçbir dönüş e, maalesef olmadı. Üzülüyoruz, yine aynı bir pozisyona düşeriz diye.
Yani siz e, önceki açılım süreciyle şu anki sürecin benzer olduğunu, aynı olduğunu e, düşünüyorsunuz, söylüyorsunuz.
Yaşadıklarımız onu gösteriyor bize.
Yine ortada bir terörün bitmesi, e, terörün bu şekilde bitirileceği iddiası var. Yeni açılım süreciyle birlikte terörün biteceği iddiası var. Ama bir yandan da Türkiye'nin önceki açılım dönemine göre şu an terör sorunu var mı? Şu an Türkiye'de bir terör sorunu var mı?
Bunu açıklarsak o zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevini tam olarak yerine getirmediğini, o göstermiş oldukları müthiş başarıların da olmadığını sayarız.
Hı hı. Hı hı.
Ki Türk Silahlı Kuvvetlerimiz her fırsatta bunu açıklamıştır. Son terörist öldürülünceye kadar bu mücadeleye devam edeceğiz demiştir ve son dönemde inanılmaz derecede başarılar sağlamıştır. Bakın biz bunları yine iki binli yılların başında yaşamıştık. Açılım sürecine gelmeden önce. Örgüt ne zaman bitme noktasına geldiyse o dönemde e, biz alan kontrolü yapacağız, birliklerimizden dışarıya çıkmayacağız dedik. Sonrasında örgüt artık dağ kadrolarındaki sayıların azalması sebebiyle şehirden insan toplamaya başlamışlardı.
Hı hı.
Biz iki bin on üç yılında bunu yaşadık. Hem örgüt hem de sempatizan olan siyasi partiler güç topladılar, güç kazandılar ve sayılarını yine üst seviyelere getirdiler. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde zaten örgüt sayısı da bitmek üzeredir ve terör örgütüne ordumuz büyük bir darbe vurmuştur. Bunu yok saymanın asla e, kabul edilecek bir yanı da yoktur bizler adına. E, biz o dönem, e, o dönemin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu'na bu süreç e, maalesef kötü bir şekilde sonlandıktan sonra terörün nasıl bitirileceğiyle ilgili de yirmi bir maddelik bir e, teklif sunduk.
Bir çalışmanız da var tek.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bu sunduğumuz taleplerden sonra e, hemen iki üç gün sonrasında bu yirmi bir maddenin içerisinden beş altı tanesini televizyonlarda deklare etti ve uygulamaya başladılar. Bakın o uygulamadan sonra zaten bu e, terör örgütüne müthiş darbe vuruldu. E, tabii ki biz şehit aileleri ve gaziler olarak terörün bitmesini istiyoruz. Bundan en fazla canı yanan bizleriz. Bizi de siyasetin bir tarafı gibi göstermelerine zaten asla kabul etmiyoruz. Çünkü ben bir şehit annesinin, bir şehit babasının, şehit eşinin ya da iki ayağı olmayan bir gazinin yaşadığı acıları burada anlatamam. Bunu sadece onunla birlikte yaşayanlar anlayabilir. Ee, birileri çıkıyor, o kadar üzülüyoruz ki eli kanlı bebek katili, terör örgütü liderine bebek katili demek süreci baltalamaktır diyor.
Evet.
Ya biz kimsenin yalakalığını yapamayız. Bize kimse de o kişiye bebek katilinden başka hiçbir şey söylettiremez. Biz birilerinin dediği gibi beyefendi demeyiz. Biz bebek katiline bebek katili diyoruz. Çünkü bakın sizlere e, söyleyeyim. on bine yakın şehit verdik. Bunların yedi bin yüzü asker, e, bin yüz tanesi e, polis, emniyet gücü, bin beş yüz tanesi korucu, e, yaklaşık beş bin tane sivil, otuz tane kundakta bebek şehit verdik biz. yirmi beş bine yakın da gazimiz oldu. Biz bundan acıyı görenlere, bundan acıyı çekenlere, e, biz bebek katili demeyeceğiz de onların dediği gibi beyefendi mi diyeceğiz? Bunu bizden asla beklemesinler. Bakın bu yapmış olduğumuz şehit ailelerinin ve gazilerin bu canının yangını asla siyasetle birleştirilmemelidir. Biz siyaset üstü bir duruş sergilemeye çalışıyoruz. Buradaki e, şehit ailelerin ve gazilerin de bir temsilcisi olarak e, her zaman Bu konuyla ilgili düşüncelerimizi de dile getireceğiz. Ama birileri çıkıp da şehitliklerin önünden bir gece kimsenin olmadığında bizi tehdit etmeyecek. Bizi tehdit edemezler. Burada canı yanan biziz. Bu canın yangınını hiçbir şekilde söndüremezler. Ne yapacaklar tehditle? Sıra size gelecek diyorlar. Onları dışarı çıkarıp bizi mi içeriye alacaklar? Bu mu? Üzülüyoruz. Bundan sadece Türk milleti olarak şehit aileleri ve gazilerin tepkilerinin vermeleri bekleniliyor.
Hı hı.
Biz şehit ailesi ve gaziler olarak zaten tepkimizi dile getiriyoruz bakın. Ama bizi ölüme götüren o emekli komutanlarımız o şehitlerin sayesinde bir üst rütbeye terfi ettiğinde o şehitlerin kanı yok muydu o rütbelerinde? Yıllardır siyaset yapan bizim üzerimizden vatanın bölünmez bütünlüğü, ülkenin bekasını söyleyerek oy talep eden o siyasetçilerin oturduğu koltuklarda bir tane şehidimizin kanının damlası yok mu? Bir tane gazimizin gözyaşı çektiği acı yok mu? Neden onlar sesini çıkarmıyorlar? Biz ülkenin bekası için, milletin bölünmez bütünlüğü için mücadele verdik. Yine aynı mücadeleyi veririz. Ama Türk milleti mışıl mışıl uyurken uykularında bu vatanı koruyan şehit olan askerlerin hakkını savunmak için hala milletimiz uyuyacak mı? Neden hep sesimizin çıkmasını bekleyen bizlerden bekliyorlar? Bu şehit lafa gelince onu unutursak kanımız kurusun, canımız yansın diyenler neden şehitlerine, gazilerine sahip çıkmıyor?
Hı hı.
Şehit aileleri ve gaziler sadece bizim mi? Türk milletinin değil mi?
Siz aslında vatandaşlara da bir çağrıda bulunuyorsunuz. Bu sürece hayır demeleri gerektiği ve sizlerin yanında olmaları gerektiğine ilişkin.
Tabii ki.
Doğru anlıyorum değil mi?
Bakın kesinlikle biz e, hep şunu söylüyoruz. Bizim bu süreçten canımız yandı. Ama bizim gözümüze soka soka bu işleri yapmasınlar. Bizi yok sayarak bizim üzülmemize sebep olmasınlar. Devlet haklı, devlet haklı deniliyor. Her sorduğumuz kişi devletin vardır bir bildiği, devlet haklı. Devletin aklı varsa vicdanı da olmalıdır. Bu vicdanla şehit ailelerini ve gazileri üzmemelidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında eli kanlı bebek katili geldiğinde ülkeye, benim annem de Türk, Türk milletinin emrindeyim, ne isterseniz yaparım dediğinde keşke devletin aklı o günde gelseydi, ondan sonra bunun kadar şehit verilmemiş olsaydı.
Evet.
Ya bizler bunları söylediğimiz zaman sürekli bizi bir tarafa çekmeye çalışıyorlar. Biz şehitlerin ve gazilerin bırakmış olduğu maneviyata sahip çıkmaya çalışıyoruz. Hiç kimsenin dediği gibi birilerinin güdümüne girerek hareket etmiyoruz.
Samsun'da Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu konuşma şehit ailelerimiz ve gazilerimiz için inanılmaz derecede e, mutluluk verici bir açıklamaydı. İnşallah bunun e, devamı da gelir.
Neydi o açıklama? Biraz detayını bilmeyen vatandaşlarımız için.
E, tabii ki e, bize şehit aileleri ve gaziler bana kardeşim mesabesindedir. Biz onları üzülecek, e, onların canını acıtacak bugüne kadar bir hareket yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız açıklaması şehit aileleri ve gaziler için de bir senet olarak kabul edildi.
Hı hı.
O sebepten dolayı da biz de diyoruz, hiçbir e, talepleri olmadan, hiçbir şart önümüze getirmeden ya silahlarını bıraksınlar e, ya da silahlarıyla birlikte kendileri e, o musibetten yine e, cevabını alsınlar düşüncesindeyiz.
Ama böyle bir şeyin olması, olmasına imkan veriyor musunuz? Yani karşılık beklemeden silahların bırakılması gibi bir sürece gidilmesi.
Öyle bir ihtimali düşünmüyoruz. Yine aynı iki bin on üçte yaşanılan e, süreçteki gibi e, bir acılar yaşayıp yine o günleri gelirsek inanın biz e, çok fazla canımız acır.
Hı hı.
E, ya bize alıştırılmaya çalışılıyor ya bize anlatılmadan yapılan bir süreç oluyor. Bakın biz o randevuları talep etmemizin tek sebebi vardı. Bize anlatın yapmak istediğinizi ki biz de şehit ailelerimize ve gazilerimize anlatalım. Onların duruşunu, durduğu yeri bilin. Ee, ama umut hakkı demek, o şehit çocuklarının hakkı ne olacak? Onların hiç umutları yok muydu babaları ellerinden giderken? Biz bunları anlattığımız zaman söz değişiyor. Hemen diyorlar ki bu sefer yaşama hakkı. Ee, ne yapacağız? Ee, sakatlığı olan, hastalığı olan kişilerin cezalarını öteleyeceğiz.
Hı hı.
Biz şehit ailelerimiz ve gazilerimizle birlikte bir araya geldiğimizde e, ve onlarla yapmış olduğumuz görüşmelerde kesinlikle belirlediğimiz dört tane kırmızı çizgimiz bulunmakta. Asla şehit ailelerin ve gazilerin devletin yanında olmadığını kimse düşünmesin. Biz sadece devletin yanındayız.
Nedir bu çizgiler?
Bunu herkes bu şekilde bilsin.
Hı hı.
Bu maddelerimiz de biz eli kanlı bebek katili terör örgütünün liderini asla özgürleştirilmesini kabul etmiyoruz. Terörle mücadelede üstün başarı göstermiş şehit aileleri ve gaziler olarak yine teröre bulaşmış, terörden ihtisaplaşmış, suçları bulunan, hüküm giymişlerin affı asla söz konusu olmamalıdır.
Hı hı.
Terörle e, yine bağdaştırılan ve bu terör örgütünün şehitlerin müsebbimi olan kişinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelip konuşturulmasını asla kabul etmiyoruz. Terörle mücadele yasasında da değişiklik yapılmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Şehit aileleri ve gazilerin en kalın, en kırmızı çizgisi bunlardır. Artık bizim canımızı acıtmasın kimse. Yapmak istediklerini Gitsinler nerede yapmak istiyorlarsa yapsınlar.
Bu çizgilere dokunmasınlar diyoruz.
Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Ee, yapılan şeylerin de şehit aileleri ve gazilerin çok üzdüğünü, e, onların canını ziyadesiyle acıttığını lütfen bilsinler istiyoruz. Ki gerçekten kan bizim kanımız, can bizim canımız. Siyasetçiler bizim kanımızın üzerinden bir pazarlık görüşmelerini bıraksınlar artık. E, süslü sözlerle anılmaya bizim şehit aileleri ve gazilerin üzeri, e, ihtiyacı yok. Ne yapsa sizin için e, başımızın tacısınız, sizin için ne yapsak azdır cümlelerini değil. Bunlarla uğraşacaklar yere bakın yine buraya e, bunu söylemek hakikaten şöyle bir süreçte bizim için çok üzücü ama iki bin on üçten beri şehit ailelerimizin ve gazilerimizin özlük haklarıyla ilgili e, yıllardır çalışıyoruz, çaba gösteriyoruz.
Evet.
Keşke birazcık da bu konulara eğilmiş olsalardı ki şehit ailelerimizin yaşadıkları sorunlara, bugün bir şehit anne babamızın bir asgari ücretin yarısına e, mahkum edilerek hayatını sürdürmek zorunda bırakıldığını, bir e, gazimizin bugün asgari ücret oranında e, vatani görevini yapmakta iken yaralanan bir er gazimizin e, asgari ücret oranında e, gelir verilerek e, geçim standardının çok düşük seviyede olduğunu, bir ordu vazife malulümüzün asgari ücretten de daha aşağıda maaş alarak hayatının geçim e, geçimini sağlamak zorunda kaldığını, gazilerimizin ortez protezlerini yaptıramadıklarını, sadece bir tane hastaneye mahkum edilerek Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin Ankara'da burada e, protezinizi yaptıracaksınız demek zorunda bıraktıklarını, şehit anne babalarımızın özel hastanelerden faydalanmasının önünü kestiklerini, e, şehit çocuklarımızın istihdam konusunda yaşadıkları sıkıntıları, geçtiğimiz ay düzenlemeyle engellilik hakkından dolayı verilen gazilerimize Ö T V muafiyetinin de sağlanmasıyla ilgili taleplerimiz var.
Ne, nasıl sıkıntılarınız var? Onları da dile getirelim. Evet. Ö T V indirimi.
Yıllardır bunun için mücadele veriyoruz. Madem şehit aileleri ve gaziler başınızın tacıysa önce bu sorunlarımızı dile getirip bu sorunlarımızı çözmeye çalışın diyoruz biz de yetkililerimize.
Evet, dernek olarak peki şimdi seks, e, illerde basın açıklamaları yaptınız. Bu sürecin e, durdurulması gerektiğine, bu sürece ilişkin e, yanlışlar, hatalar olduğuna ve önceki açılım sürecine benzer tarafları olduğuna e, değinen basın açıklamaları yaptınız.
Evet.
Bundan sonraki süreçte nasıl çalışmalar yapacaksınız dernek olarak?
Biz de e, süreci takip ediyoruz yakından şehit ailelerimiz ve gazilerimiz olarak. E, Uhuletle, suhuletle duruşumuzu ve takibimizi de devam ettireceğiz. Ee, bizlerin canını daha fazla acıtacak e, uygulamalar gün yüzüne çıktığı zaman veya bu işler e, hakikaten e, gözümüze soka soka diyorum, kaba bir tabir ama böyle bizi yok sayarmışça yapılırsa sonra Türkiye genelinde e, bir e, ulusla
Hı hı.
e, şehit ailelerimiz ve gazilerimiz elli üç şube kırk beş temsilciliği tamamı şehit ailelerinden ve gazilerden oluşan, hiçbir siyasetçinin davet edilip kabul edilmeyeceği Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde büyük bir e, Türkiye mitingi yapmayı planlıyoruz.
Evet. Evet, bir eylemsellik süreciniz de olacak buradan, bunu anlıyoruz.
Kesinlikle.
Peki o zaman çağrınızı yineler misiniz peki siyasilere, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısına çağrıda bulunmuşsunuz, ee, hani görüşmek için, bu sürece ilişkin e, fikirlerinizi aktarmak için tekrar bu çağrınızı yineler misiniz?
Tabii ki bu e, yapılan süreçte neyi hedeflediklerini, neyi amaçladıklarını şehit aileleri ve gazilere ilk ilk anlatılması gereken e, kişiler bizdik. E, bizler bu konuyla ilgili e, düşüncelerimizi bütün siyasi partilerin liderlerine e, sunuyoruz. Şayet biz Cumhurbaşkanımızla bu konuyu görüşmek, kaygılarımızı, endişelerimizi, düşüncelerimizi ve daha önce yaşadığımız acıların tekrar yaşanmaması için görüşmek isteriz.
Hı hı.
Ee, bunu anlatırız ki biz şehit ailelerine ve gazilere Cumhurbaşkanı'nın, e, Cumhurbaşkanımızın da duruşunu biliyoruz. İnşallah kabul görecektir. Biz de heyetimizle, şehit ailelerimiz ve gazilerimizle kendisine bu e, durumu, bu tutumu da anlatmış oluruz. E, Daha farklı bir yaklaşım bekliyoruz artık biz siyasilerden.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Mustafa Işık bizlerle birlikteydi. Açılım sürecini e, konuştuk. Önceki dönemle benzerliklerini konuştuk ve kendilerinin de söz hakkı olduğunu, kendilerinin de yetkililerle konuşmak istediğini sürece ilişkin aktardı Işık bizlere. Evet, evet, şimdi haberlerle devam ediyoruz.